Ya ikimiz için de doğru bir şey değil. Hele senin için. Bak Haluk, sen çok sinirli bir insansın. Daha doğrusu çok sinirli oldun.
Kanatlarım eksik bir tek. Yani hamilelikte böyle şeyler olur. Onu biliyoruz. Niye düz durmuyor diye hüngür hüngür ağlamıştın. Dua et kapı çaldı, yoksa benim de üç maddem olacaktı.
Hatta romantik, son derece duygusal bir.
Madem seviyorlar birbirlerini.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk canım.
Ne oldu, biraz durgun gibi. Ay saçmalama Emine, daha okul bitmedi. Yok, ben konuşacağım onunla. Daha dur bakalım bu ya. Bana bak, onun yanında da böyle konuşma sakın. Çok fena yaparım. Hiç hoş gelmedim. Bu evlilik olayı beni sabahtan beri mahvetti.
Yeter oğlum, bırak zaplamayı, başım döndü. Meltem şunu kapatır mısın? Öf. Ha gel.
Eski Haluk'a kalsa yatağı da toplamazdı.
Dört, beş,